Evet, Satem Odamızın çok değerli üyeleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle 11 ayın sultanı Ramazan ayı ilk teravih namazını bu akşam eda edeceğiz inşallah. İslam alemin, Türk milletinin geleceğe parlak, sağlıklı, huzurlu yaşam nasip etsin. Değerli odamızın üyeleri, biliyorsunuz bir aydan beri odamızın üyesi olan arkadaşlarla istişare toplantıları, kahvaltı düzenledik. Malumunuz herkese şu anda ulaşamadık. Niye ulaşamadık? 184 meslek gruba bağlı olan bir odamızın 3000 civarında bir üyesi olan bir meslektaşlarımızın hepinize aynı anda ulaşmam mümkün değil. Ama inanın ki sizin kadar ben de sizleri arzuluyorum. Gelemeyen arkadaşlara, ulaşamadığımız arkadaşlarımızın bayramdan sonra yine aynı etkinlik devam edecek. Ayrıca ulaşamadığımız arkadaşlarımız olursa oda tarafından size mesaj gelecek. Kahvaltıya katılamayan odaya bildirsin. Hepinizi ben görmek istiyorum. Hepinizle istişare edip kahvaltı düzenlemek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, benim amacım sizinle istişare etmek. Birlik beraberlik içerisinde eksilerimizi, artılarımızı ne yapalım, değerlendirelim. Şimdi bazı arkadaşlarımız başkanım hayırdır seçim mi var, ne bu toplantılar diyenlere şunu söyleyeyim. Seçime bir yıl var arkadaşlarım. Benim seçimle ilgili hiçbir kaygılarım yok. Çünkü sizler varsanız ben de varım. Ben her zaman söylüyorum. Benim 3000 tane üyem 3000 de başkanlığa layıktır. Ben kimseyle yarışmam. Ben kendimle yarışırım. Ben bugün sizden benim kahvaltı düzenlememdeki amacım seçimle ilgili bir çalışmam değil. Seçime bir sene kala, seçim çalışmaları olmaz. Sizinle hasbihal olmak, birlik beraberlik içerisinde dostlarımla buluşmak. Ayrıca çok sitem aldığımı ben biliyorum. Çünkü diyor ki işte falancaya gittim, filancaya gittim, bana gelmedin. Takdir edersiniz ki arkadaşlar 3000 tane üyenin dağınık bir bölgede herkese ulaşmam mümkün değil. Ne yapayım, ne yapayım? Bu insanlar beni arzuladığı için o zaman normalde ne yapayım? Ben bunlara bir kahvaltı düzenleyeyim. Kahvaltı düzenlerken herkesin ofisine gitmiş gibi beni kabul etsinler düşüncesiyle ben böyle bir çalışmaları yaptım. Hepinizden Allah razı olsun. Kimi aramışsak gerçekten eğer ki anormal derecede bir sorunu yoksa, hastalık şu vesaire herkes gelmiştir.
Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ama gelemeyenler arkadaşlar da gönül koymasınlar. Yani Ramazan'dan sonra hepiniz aranacaksınız. Hepiniz yine aynı kahvaltı düzenleyeceğiz. Saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.